Herkese ne derim ben? Biletlerimizin olmadığını öğrendiği zaman Suman teyze çok üzülecek. Merhaba bayan hoş geldiniz. Siz Şilok Bey'in misafirlerine eşlik eden hanımefendisiniz değil mi? Ne? Avrupalı delegelerin koltukları en ön sıradan değil mi? Elbette efendim. <laughs> bu akşam aramızda bazı insanlar var. Bize yalan söylediler. Ve bu etkinlikte izinsiz yer aldılar. Özür dilerim. Önce yakınım olduğunu söyledim. Şimdi ne söyleyeceksin? Karım olduğunu. Sen gerçekten ahlaksız bir adamsın. Canımı acıtıyorsun. Bırak kolumu. Bırak dedim. Senin gibi birini asla bir daha tanımak istemem. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.